Antik Karia Krallığı'nın hüküm sürdüğü Muğla ve çevresinde her taşın, her otun bir hikayesi var. Antik medeniyetlerin varlığını yakından hissettiğimiz bu topraklarda henüz hikayesi anlatılmayan pek çok sır bizi bekliyor. Tıpkı Marmaris'in Turgut Köyü'nde yükselen piramit mezar gibi. Daha dikkatli bakarsanız Mısırlı tacirleri sığla ve sakız ağaçlarından yükünü almış gemilerle limandan çıkış yaparken görebilirsiniz. Gelin biz en iyisi bugüne dönelim ve sakız ağacının sır gibi sakladığı lezzete uzanalım.
Onlarla otlar yeşillenmeye başladı mı onları buluruz.